Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Ayı oyunu oynuyoruz. Evet. Bugün Kar Vadisi'nde bir tane elmas yapacağız ve onu da maksimuma çevireceğiz. Burada videoma like atıp abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız mutlu olurum. Hadi o zaman Kar Vadisi'ne gidelim. Ardından meta töreni içinde kağıt uçağı da yapabilirim. Evet, doksan sekiz yüzde organı doksan sekiz. <clears throat> Ve geldik. Sayacı niye kapattınız ki? Aç. üç, iki, bir. Burada sizde bu oyun varsa size elmas taktiklerini göstereceğim. Bu ev boş olmasın sonunda. Buraya almasın. Niye bir kırk? Ya oğlum bu sayaç yavaş olsaydı bak kardeşim gidiyor. Capitalist biletini bir gün yüz yapacağız arkadaşlar. Videomu bekle.
Upuzun olacak, kasları olacak. Olmazsın. Senin gibi düşersin. Bak bilmiyorsun ama düşersin.
Ben buradan kuş gibi uçabiliyorum.
yüz yirmi beş altın nedir la?
Oradan uçursa bacağım kırılır değil mi? Burada ben de ben. Anne bacağım kırılır.
Burada hile kullanmıyorum.
Diyelim değil mi? Anne ben
O altını almamız lazım. Çok önemli.
Kardeşinizin tabletini şarja koyun oğlum, biz gelene kadar, tamam mı?
tableti ben alacağım. Anne. Anne
Yetişemeyeceğiz arkadaşlar.
Geliyor.
Sana ne söyleyeceğim? Sana alıp geri geleceğim. Anne, ben sana bunu
Onu bitirip de şeyimizi de alacağız.
ben böyle
Osman! Geometri iddiasında sana yeni Sub-Zero karakteri aldım.
Mustafa oynayabilir
Bak. Sub, eski Sub-Zero karakteri.
Mustafa.
Ne? Hayır.
Tamam, tabii. Orada sana da ona koyayım. Anne. Anne.
Ya bütün altınları toplaması lazım da çok az kaldı dakikanın bitmesine. Dakikanın bitmesine çok az kaldı. Arkadaşlar o altını aldık. Ve şimdi köpek balıkları tüfek attık.
Sana normal gibi değil.
What the fuck?
Hemen olmamız lazım arkadaşlar. Yetişmedi. Evleri kontrol etmeseydim iyi olurdu. Çıldırabilirim. Tam zamanında yetişmem lazım. yüz, yüz bir, yüz iki, yüz dört, yüz altı, yüz sekiz. Ya! Yetişemedik. Böyle yapmıyorum ki. Altı olmadan yapmam lazım. Şimdi anladım. Altı olursa bronz alırım. Bronz değil de gümüş. İki, üç.
Hadi altın. Ya bronz. Gümüş ah be. Tam beş olması lazım. Sayıcı kapat kapat. Ay köyüne geri dön. Yapamadık. Aa, görev yapacağım. Daha sonra en sevdiğim görev geliyor. Hemen böyle gidelim.
Anne! Bir arıyor.
Ah be. O görevi yapıyordum ya. Şimdi yapamıyorum ya. Artık.
Öyle mi geliyor? Abi, abi sen o benim kafama mı girdin?
Ay köyüne geri dön. Hadi bir tane çevirelim. bin T L, bin T L. Yes. Violette. Evet, ne yapalım? Arkadaşlar ne yapalım? Şu anda siz yoruma yazın. Ya bakıyorsun. Bunda biraz altın kasmamız lazım. seksen sekiz yüzde.
Efendim. Efendim. Ne oldu?
Şu yatakları toplayın. Tamam. Telefonları bırakın, yatakları toplayın.
Arkadaşlar beş dakika bir şey yapıp geri geleceğim. O sayede de siz de böyle sessiz kalın.